Cemal Bey, nedir bu Manisa kebabının lezzetinin arkasında yatan sır? Nasıl hazırlıyorsunuz?
Et. Bir kilo dana eti, yarım kilo kuzu eti, iki saat kıyılır, tuz atılır, yoğrulur.
O kadar.
O kadar, başka bir şey yok.
Dana eti, kuzu eti, biraz tuz.
Bir tuz, tuz başka bir şey yok. Yoğrulur.
Sonra ne yapıyorsunuz? Izgaraya koyuyorsunuz.
Şiş şiş yapıyor, oğlan şiş yapıyor işte.
Ha.
Izgara kömürle, kömürden başka olmaz bu.
Ha.
Kömür, sırf kömür olacak yani. İlle kömür olacak.
Sırf kömürlü olacak. Sonra onu pidelerin üstüne çekiyor.
Pide yağlanır, yağlanır, doğranır, üstüne şiş çevirir.
Ha. Üstüne tereyağı döküyorsunuz.
Tereyağı atılır, yoğurtlu sadesi var. Bu şekilde devam ediyor.
Peki yoğurtlu mu esas, sadesi mi? Şey, tereyağlısı mı esas Manisa?
Vallahi işte esas sadesi meşhuldür.
Manisa kebabının özelliği dana ve kuzu etinden oluşu. Bunlar tabi sinirsiz yerlerinden, etlerin döş dediğimiz yerlerinden. Biraz yağlı olması gerekiyor etin. Bunlar işte yoğurup güzelce ocakta pişiriyoruz. En önemli özelliklerinden bir tanesi de tereyağı olması.
Hmm.
Bu tereyağını ocakta güzelce kızartıp bunu üzerine döküyoruz.
Döküyorsunuz.
Yani en büyük farkı bize göre tereyağı.
Tereyağını.
Tereyağı.
Ee, bu makinede kaç kere çektiriyorsunuz eti?
Bunu üç kere çekiyoruz biz. İyice inceltiyoruz.
İnceltiyorsunuz.
İnceltiyoruz.
Ondan sonra buzdolabında bekletiyor musunuz?
Hayır. Et dinlenmiş oluyor.
Dinlendiriyor musunuz? Ha, dinlenmiş.
Kıyma taze. Kıyma günlük.
Anladım, anladım.
Etin iki üç gün dinlenmesi gerekiyor kıyılmadan önce.
Lezet durakları.